Ya millet, biz buralarda olmayacağız. Ondan her anı, her karesi ayrı bir güzel. Artvin merkez. Şu an hava çok sıcak. Biz de buradayız. Yani size şöyle anlatayım. Bu şehir küçük bir şehirdir. Devamı YouTube kanalında. Ondan sonra gördüğünüz gibi bu caddeler bizim çocukluğumuzun caddeleri. Burada böyle gördüğünüz gibi. Burası da daha burada olamayacağız uzun bir süre. Yani kısacası Artvin merkez. Her caddesi, her sokağı, her şey bir. Gördüğünüz gibi. Buralarda böyle. Anlatacak pek bir şey yok. Her şey gördüğünüz gibi. Daha da uzun bir süre yolculuk. Ondan sonra her taraf aynı, bir şey değişen bir şey yok. Bir senedir gördüğünüz gibi sadece anlatımdayız.